Yeri doldurulamayacak bir kayıp yaşadık.
It is the greatest consolation to me to know of the sympathy expressed by so many to my sister and brothers, and that such overwhelming affection and support should be extended to our whole family in our loss.
Ancak buradaki en büyük teselli benim için birçoğunuz tarafından dile getirilen sempati oldu ve burada gösterdiğiniz destek tüm ailemize de verilmeli buradaki vefaatle baş etmeye çalışırken.
To all of us as a family, as to this kingdom and the wider family of nations of which it is a part, my mother gave an example of lifelong love and of selfless service.
Ailecek hepimiz için aynı şey bu kraliyet için de geçerli ve uluslar ailesi için de geçerli. Annem ömür boyu sevgi göstermenin ve kendini geride tutarak hizmet etmenin nasıl bir şey olduğunu gösterdi.
My mother's reign was unequaled in its duration, its dedication, and its devotion.
En uzun hükümdarımız oldu. Aynı zamanda en adanmış ve en kuvvetli hükümdarlarımızdan biriydi.
Even as we grieve, we give thanks for this most faithful life.
Onun için yas tutarken bile bu hayatı için teşekkür ediyoruz ona.
I am deeply aware
Minnet.